Arda marketten aldığı yumurtaları mutfakta yerleştirirken yumurtalardan özdeş iki tanesi koliden kayarak aynı yükseklikten yere düşüyor. Yumurtalar aynı yükseklikten buradan yere, buradan yere düşüyorlar. Yumurtalardan biri seramik zemine düşerken seramik zemine düşen kırıldı. Diğeri yumuşak halıya düşüyor. Bu kısımda yumuşak halıya düşüyor, kırılmıyor. Hava direnci önemsiz olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Yumurtalar aynı yükseklikten düştüğüne göre yere aynı büyüklükte hızla çarpmışlardır. Özdeş yumurta olduğu için de çarpma anında momentumları eşittir. Daha sonrasında her iki yumurta da durduğuna göre çarpma esnasında iki yumurtanın momentum değişimleri momentum değişimleri eşittir. Ki momentum değişimi zaten itmeye eşittir. Yani yerin her iki yumurtaya uygulamış olduğu itme de birbirine eşittir. İtme ise uygulanan kuvvetin süreyle çarpımıydı. Yani burada yumurtanın durması esnasında yerin yumurtaya uygulamış olduğu ortalama kuvvetle zamanı çarpınca itmeyi buluyoruz ki bunun eşit olduğunu söylüyoruz. Birisi kırılırken diğerinin kırılmama nedenine gelelim. Yumuşak zemine düşen yumurtada süre daha uzundur. Yumuşak zemin olduğu için çarptıktan sonra halının esnekliğiyle bir süre daha betona göre ya da sert zemine göre daha fazla zaman geçiyor. Zaman arttığı için de kuvvet azalıyor. Etki eden ortalama kuvvet küçüldüğü için de yumurta kırılmamış oluyor. Bu açıklamalardan sonra yargılarımıza bakalım. Yumurtalar seramik zemine düşen daha büyük hızla yere çarpmıştır. Aynı büyüklükte hızla yere çarptı. Yumurtaların zeminlere çarpması esnasında seramik zeminin yumurta uyguladığı ortalama kuvvet halınınkinden büyük. Bu nedenle yumurta kırılmıştır. Süresi küçük çünkü. Yumurtaların zemine çarpması esnasında seramik zeminin uyguladığı itme büyük küçük değil eşittir. Çünkü momentum değişimleri eşitti. Böylece cevabımız B seçeneği olur.